Geçen birisi diyor ki hocam 40 yaşından sonra baba oldum. Ya dedi nereden oldun falan. İsyan etme dedim. Niye dedim? Hocam dedi saat 3.30 ağlıyor. İnga inga. 5.30 ağlıyor. İnga inga. Artık dedi psikolojim bozuldu. Dedim ezanla namaza kalkmazsan 40 yaşından sonraki çocuk da Allah seni uyandırmasını bilir dedim. <laughs> Namaza. Çok güldü. O günden sonra da Filistin'e ziyarete gidince oradaki kardeşlerime dedim ki ya çok merak ediyorum dedim. Kitaplara baktım ama bulamadım. İnga'nın manası ne? Güldüler. Hocam dediler bu çok basit bir soru. Niye? İbranice'de Allah demek dediler İnga. Her çocuk İnga derken Allah diye ağlıyormuş meğerse. 3.30'da ağlayan çocuk teheccüde uyandırıyormuş mesela. 5.30'da uyanan çocuk 40 yaşından sonra baba anne olanları kalk anne işte vakit sabah, ılık bir anne sedası gibi ezan, Bilal'in dudaklarından yükselen o ses nedir? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yatamazsın. Yatağından daha hayırlı olan var. Kalk ve Rabbinin huzurunda içtima et. Hani demişti ya İbrahim Aleyhisselam, Ya Rabbi benden buraya kadar. Ben buraya kadar getirdim, secde ettirdim. Kalplerle oynayacak sensin. O üç kişi, unuttum zannettiniz değil mi kıssayı? Nasıl geldik? Tekrar başlarını kaldırınca ne dediler? Ya İbrahim, bize ikram ettiğin o etten daha lezzetli olan secdeyi bize niye önce söylemedin? Bu secde etmekten daha lezzetli bir şey var mı? Allah'a secde etmekten dünyada daha lezzetli bir şey var mı? Kulun Allah'a en yakın olduğu yer neresiydi? Secdeydi. Kul Rabbine aşkını nerede ilan ediyordu? Secdede. Subhan Rabbiyel Ala. Seni tesbih ediyorum ya Rabbi. Seni anıyorum ya Rabbi dediği yerdi. Allah bizi secdeden mahrum etmesin inşallah. Çocuklarımızı da mahrum etmesin. Ya Rabbi nasıl ki kalplerle oynuyorsun. Bizim üniversiteye giden, liseye giden kızlarımızın, oğullarımızın da kalpleriyle oyna, onlara seccade sevgisi ver ya Rabbi. Tesettür sevgisi ver ya Rabbi. Kur'an sevgisi ver ya Rabbi. Bizim köprü altlarında bonzaya mahkum edilmiş, itilmiş, kakılmış gençlerimizi içkinin, kumarın değil, Kur'an'ın bağımlısı eyle ya Rabbi. Dua edelim inşallah. Kabe'nin imamı var, Sudeysi, duydunuz mu? Çok meşhur bir sesi var. Biraz taklit yapmayı severim, kısa bir yapayım size.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Hatırladınız mı bu sesi? Kasetlerde var değil mi? Sonra devam ederiz biraz daha. Sudeysi diyor ki ben Kabe'ye nasıl imam oldum biliyor musunuz? Küçükken çok yaramaz bir çocuktum. Perdelere tırmanır, koltukların başını sökerdim. Annem bana dışını sıkardı, sinirlenirdi. Vurmak isterdi. Sonra bana derdi ki Allah seni Kabe'nin imamı yapsın. Dişini sıkıyormuş ama beddua etmiyormuş. Allah seni Kabe'nin imamı yapsın. İşte ben Kabe'ye anamın duasıyla imam oldum. Görüyor musunuz anne duasını? Bereketini çocuklarınıza dua yapın. Bir gün dönecekler inşallah. Kınamayın, kızmayın onlara. Motive edin onları. Sınavdan başarısız mı? Bir dahakine başarılısın oğlum de inşallah. Üzülme de, başını okşa. Bir sıkıntı yaşadı, bir yanlış yaptı. Hemen onu azarlama. Çenesinden tut, başını okşa.